Bu simülasyonda kondansatörün bağlı olduğu değişkenleri inceleyeceğiz. Sığanın 0,40 pikofarad olduğunu görebiliyorum. Aralık 4,4 mm. Alanı da burada. İki levha arasındaki aralığı azalttığım zaman sığanın arttığını, aralığın artınca da sığanın azaldığını ters orantılı bir şekilde görebiliyoruz. Levha alanına bakalım. Alan artarsa sığa artar, alan azalırsa sığa azalır. Peki nasıl yükleniyor bu kondansatör? Şu an pilde potansiyel yok, 0 volt. Pilin artı tarafı üst levhada, eksi tarafı alt levhada. Potansiyeli açalım bakalım. Üst taraf artı olduğu için yukarıdaki levha pozitif yüklendi, aşağıdaki levha negatif yüklendi. Artık pille bağlantısını kestiğim zaman kondansatörde depo edilen yükü görebiliyorsunuz. Şu an kondansatör yüklü. Acaba potansiyeli kaç volt? Onu bir ölçelim. Bu iletkene ve aşağıdaki iletkene dokundurunca 1,5 volt olduğunu görebiliyorum. Sebebi 1,5 voltla yüklediğim için 1,5 volt kadarlık enerji şu an depoladı. Peki bu depoladığı enerji nasıl kullanıyor? Şimdi de onunla ilgili bir çalışma yapalım. Nötr yani yüksüz bir kondansatör var. 1,5 voltla yükledim. Sonrasında pilden bağlantısını kestim, ayırdım. Yüklü olan kondansatörü lambaya bağladığım zaman lambanın yandığını, kondansatörün yükü bittiği zaman da lambanın söndüğünü görebiliyorum. Ters yükleseydim ben bu kondansatörü, üst levha negatif, alt levha pozitif olacaktı. Hatta aralığı azaltınca kondansatörün kapasitesinin arttığını görebiliyorum ben. Bu sefer daha uzun süre lambanın yandığını gözlemleyebiliyoruz. Farklı bir simülasyonla karşınızdayım. Burada bir pil var, anahtar var, tellerle bağlanmış bir devre görüyorsunuz. Burada bir lamba var. Boncuk boncuk olanlar elektronları ifade ediyor. Anahtarı kapattığım zaman bu elektronlar işte pilin artı ve eksi durumuna göre hareket ediyorlar ve lambanın yandığını gözlemleyebiliyorsunuz. Anahtarı açtığım zaman tabii ki akım durdu. Şimdi bu araya bir yere bir kondansatör eklemek istiyorum. Bu kondansatörü böyle ekleyelim. Anahtarı kapatınca lambanın yanma durumuna lütfen dikkat edin. Bakın, kondansatör yüklenene kadar akım geçiyor, lamba yanıyor ve yüklendikten sonra akım duruyor. Elimde yüklü bir kondansatör var ve ben bunu kullanmak istiyorum. Şöyle yapabilirim. Kondansatörün bu tarafına bir kablo bağlarım. Lambaya da bir kablo bağlarım. Ve araya bir anahtar.
İlave ederim. Bu anahtarla da devreyi bu şekilde tamamlayınca. Şimdi kondansatör yüklü. Lambayı açtım ve kondansatör tükenene kadar dikkat edin. Lambada elektrik var. Pilin anahtarını açarsam kısa devre. Kısa devre oldu. Bu çok tehlikeli bir şey tabii ki. Şöyle yapalım. Kondansatörü yükleyelim. Kondansatör yüklenene kadar lamba yandı. Pildeki enerjiyi devreden açalım. Şimdi yüklü olan kondansatörü bu devrede çalıştıralım. Bakalım lambanın parlaklığı bir an için yandı ve söndü. Devreye dikkat ederseniz sadece burada çalıştı. Bunu deneyini yapmayı planlıyorum. Bir sonraki videom deney videosu olacak. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.